Kenan karşısında Orbelin Pineda, müthiş çalım. İçeri girdi, pası Kaan vuruyor. Kaan Ayhan, Kaan Ayhan vuruyor kaleci. Şimdi İsmail. İsmail vuruyor dışarıya. Arda Güler ortası ceza sahası dışına, gelişte bir şut dışarıya. Orbelin, Yasin karşıladı. Orta Sanchez'den bir kafa Berke. İkinci pozisyon. Top ağlarda, bayrak kalktı mı? Evet, bayrak kalktı. Kendini gösterdi İrfan Can Kahveci, kendi vurdu dışarıya. Quiñones'e doğru şimdi. Sol ayakta bir vuruş. Top ağlarda. İyi pas. İrfan aynı şekilde. Arda sol ayakta savunmadan sekti, dışarı çıktı. Lira'ya. Lira ceza alanı girdi. Gallardo çevirdi. O Erta direkt hız gidiyor. Kenan çekti soluna. Ortaya çevirdi. Bir vuruş, top dışarı çıkıyor. Kerem. Ves.